Oy, Dikkat!
Şuralarda çok vurabilecek. Yapma abi, yapma ya, Ya, yapma ya.
ya dikkat be! Dikkat lan! Dikkat ya!
Ya bu kadar vuracak fırsat verilmez abi. Adamlarda iyi ayaklar var zaten ya.
Ya 3 tane Arka arkaya geldiler.
yapma gözünü seveyim ya.
Be insafsız kardeşim.
Ya Pedri gibi adama vuracak fırsat verilir mi abi ya?
Ya sen bir buçuk dakikadır topu İspanya'ya verdin ya.
Şimdi söyledik Ya, şimdi söyledik ya.
Bir buçuk dakika. Yeni söyledik. Topu kapman lazım dedik ya.
Dakika 5 daha topu ayağımıza göremedik. İnşallah gol yemeyiz. Ay. Ay ay ay. Abi başladık.
Abi bu kadar ama dakika 5'te yani.
Uğurcan'ın burada Uğurcan'a bir şey diyemem.
Ne abi Uğurcan'ın hiçbir şey
Hem ön kapalı hem de kim o? Pedri mi?
Pedri attı.
Ya Pedri de
maalesef bunun çok iyi olmasından dolayı kaynaklanıyor.
Yaslanmamamız lazım. Yaslanırsak İspanya'nın kalitesi zaten belli. Çok kötü sonuçlar doğurabilir. Fark yiyebiliriz böyle olursa. Bir an önce topu ayağımıza alıp oynamamız lazım.
Yani dakika 5 oldu ve yedik. Yedik.
Çok basit bırakıyorlar. Geriye yaslanıyor ya. Git üstüne bir bas ya. Yani adam çok rahat geldi ha. Geriye çekil çekil nereye kadar çekileceksin? Adam geldi çok rahat bir şekilde şutunu çekti. Kimse ayak bile uzatmadı. Gol attı. Şuraya bak.
Abi çok geride bekliyoruz ya.
Ya bomboş bırakıyorsun. Niye izliyorsunuz ya? 5 dakikadan beri izliyorsunuz adamı ya. Bomboş top çeviriyorlar ya. Niye izliyorsunuz? Saçma salak bir gol. Kimse kusura bakmasın. Bomboş bırakıyorsun, izliyorsun atar tabi.
Mert karşıladı. Nico Williams ortaya döndü.
Oğlum atlama ya. Ya bu kadar kolay yenmez ya. Yemin ederim az önce bak. Yani pozisyon gol oldu diye söylemiyorum. Şu milli takımda bana göre olmayı en hak etmeyen adam Merih Demiral abi. Kim ne derse desin. Yani şu takımda, şu jenerasyonun içerisinde olmayı hak etmeyen tek adam diyebilirim. Merih Demiral.
Yollamam da adamlar yollayacak birazdan. 1, 2, 3 acımazlar vallahi üçüncüden. Abi ne dedim daha demin? Ne dedim? 1, 2, 3'te yeriz.
Ama bunun gol olacağı belliydi ya.
Abi 1, 2, 3'te yeriz.
Çok rahat geldiler ya.
Çok gömüldük abi.
Başladı kanki.
Oğlum 90 dakika daha maç.
Enseyi karartma diyordum. Bir dakika olmadı kanki.
Ama bu kadar boş bırakılmaz abi. Kim yedi o fake'i orada?
Vallahi bilmiyorum
Uçtu gitti bir tanesi.
Lan dikkat. Ya dikkat be babacım, dikkat be.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Dikkat be.
Ya adamlar penaltı noktasının üstüne 3 pas yaptı ya.
Ya dedik ki bak bu adamlar pas yaparsa her geldiklerinde sıkıntı yaşarız. Adamlar pas yaptı, pas yaptı, pas to pas, pas to pas, böyle gol yaptılar. Ya bu nedir kardeşim, 2-0 oldu ya.
Topu alacağız mı? Canım benim. Topu alalım mı hani topu? Topu alalım mı hani?
Allah.
Alo.
Allah.
Alo.
Allah.
Alo.
Oha ya. Oha.
Abi topu alalım. Merino dedim, Merino attılar. Hani topu alalım ya.
Oğlum.
Adam var, adam var, adam değil. Bunlar bambaşka bir şey ya.
Top.
Abi bu ne ya? İçerideki paslaşmayı gördün mü?
Baba bunların kendilerine özel ligi olsun. Bu niye bizle karşılaşıyor ya?
Ha yedik yedik geliyor. Evet yiyoruz. Adamlar ceza sahamızda yaptığı paslaşmalara bak ya.
Ama ben ne dedim? Ya dedim tarih alacağız ya da dedim tarih yazacağız. Valla bu maç 6'ya falan gider yani.
Biri bir tweet atmıştı. Bunlar 7-0 mı? Bir takımı yenmişlerdi. Bunlar bize bundan yaşatmasın diye bir tweet atmıştı. Herhalde yaşatacaklar bugün.
Oğuz yapma Oğuz! Ağzına
Yok anasının amı.
Kardeş ne kadar rahat.
Orospu çocuklar ya. Topu gibi topu. Harbiden ha.
Maç 3.5.
7-0.
3.5 kesin.
Ha? Ya böyle boş bir gol olamaz arkadaşım ya. Yemin ediyorum kıracağım sağa solu, yazık be. Ne alaka oğlum ya? Bomboş nasıl bırakıyoruz bu kadar? 2-0 oldu arkadaşlar, bomboş bırakıyorlar ya, bomboş. Adamlar yemin ediyorum ikinci, üçüncü viteste geliyor ya.
Ya bırakma işte Arda ya.
Ceza sahası içinde Arda.
Ya. Yani var ya, ekstra, o kadar ekstra pas yaptılar ki.
Ceza sahası içinde 3 pas yaptı.
Şuna yapacak hiçbir şey yok. E tabi doğru diyor. Kaç kişi de çoğalıyorlar orada yani.
Deniz geçin önüne bak, adam yürüyor, yürüyor, bir Yürüyor.
Evet, ya.
Abi yürümeyecek adam, o kadar basit bak. Abi kanalları boş bırakıyoruz. Bak bu kadar basit. Oha! Kanalları boş bırakıyoruz.
Oğlum bu nasıl bir gol?
Abi adamlar bildiğin halı saha Maçı yapıyor.
ya.
Bu 50-40 bin kişi, 30 bin. Yazık abicim bu 42 bin kişi.
Pas attırmayın.
Bomboş. Bak, ne yapıyorlar oğlum bunlar?
Oğlum adamlar tiki taka tiki taka.
Ne yapıyorlar oğlum bunlar?
Bu nasıl bir top ya? Lak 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 gol. Çok iyiler abi. Çok iyiler, ne diyeyim? Harbi tiki taka yani.
Tereddütsüz oynadılar ya.
Hayda.
O top oraya nasıl geldi ya? Ya o top oraya nasıl geldi abi?
Ya abi
O top oraya nasıl geldi? Kafayı yiyeceğim ya.
Ya!
Ya bu soktuğumuz top oraya nasıl geldi oğlum?
45 artı 2 ya.
O adamın ayağından kaçmadı mı o top? Kafayı yiyeceğim arkadaş ya. Adamlar yürüye yürüye geliyor ya.
Adamlar bize tecavüz ediyor. Allah çarpsın adamlar bize var ya şu an böyle bak böyle yapıyorlar adamlar bize vallahi böyle yapıyorlar yani.
Şuna bak abi, kurban olayım ya.
Vallahi billahi.
Oğlum ne bu ya? Abi top sanki ayağına yapıştı bunların ya. Top sanki ayaklarına yapıştı bunların ya.
Offside falan yok mu ilk pozisyonda ya? Faul verin ya da.
Onu bütün Türkiye olarak bence Montella istifa tweet'i atılmalı. Hashtag.
Adamlar Montella'ya vatandaşlık veriyor. Sen istifa diyorsun kasap. Ne olacak bu iş?
Hikaye bunlar ya.
Kuş taşa çarpıyor, top bizim kalemize giriyor yine. Yine bizim kalemize giriyor. Abi kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya biz ne oynuyoruz ya? Biz ne oynuyoruz ya? Vallahi biz ne oynuyoruz ya? Bir de o pas atıyor. Gidiyor ayağına dolaşıyor. Yine top önünde kalıyor adam.
Adamın ayağı pergel gibi uzamış, çarpmamış ki. 3-0 oluyor arkadaşlar.
3-0 oldu. 45 artı.
Ferran Torres mi attı?
Ben ne dedim? İlk yarı 2.5 üst dedim mi demedim.
İkinci yarıyı aslında izlemesek de olur. Vereceğimiz bir tepki kalmadı. Yeter kadar küfürlerimizi ettik.
Aferin oğlum size. Aferin, 3-0 oldu. Aferin. Bomboş bırakın lan. Bomboş bırakın. Şu 6 numaralarına 2 gol attırdınız. Yazık be. 3-0 oldu. Püh. Hiçbir şey demiyorum ya size. Yazık.
Hay şansınıza s**eyim ya. A**ayım be.
Topu ağlara gönderdi. Acaba bir offside var mı derken biz son saniyelerinde
Ya ilk yarıda bitmeden bir tane biz atalım derken üçüncüyü yedik ya. Orada çok
Değiştirin hemen.
Allah Allah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah. Ben anlamıyorum abicim ya. Adama yanlışlıkla çap pas attı ha adam.
Fark ettim.
Oğlum ben sizi gerçekten anlamıyorum. Nasıl taçtan gol yedik resmen ya. Stoper adam ileri çıktı. Taç yaptırdı. Bak tik tak bak aldı. Pas attı, adam arkasına düşen topa müdahale etti ya.
Bu ne bu oğlum? Oo, bu ne bu? Şansa bala önüne düştü. Orada yalnız bir offside pozisyonu olabilir. Ya.
Gol. Gol abi, gol dedim ben. Gol dedim ben. Gol dedim ben. Gol dedim.
Hocam tecavüze geçti artık vallahi billahi. Bu nedir kardeşim ya? Ben ne oynuyoruz? Nasıl bir defans hattı var?
Vallahi hocam adamlar bize var ya. Adamlar bize Nuri Alço gibi yemin ederim Coşkun gibi, Nuri Alço gibi gazoz içtiriyorlar. Coşkun gibi de
Her kontratak niye bizde
Niye tehlike alıyor sürekli? Pas da attı. Lamine Yamal.
Yamal'a bak.
Allah, Abi niye biz atak yapıyoruz, biz kullanıyoruz, biz gol yiyoruz.
Yamal'a bak. Abi, Anlamadım ben ya.
Nasıl her top bunlarda kalıyor? Nasıl bir kontra şemasıyla çalıştınız siz ya?
Abi korner atıyoruz, kontratak yiyoruz ya. Ferran Torres mi o?
He oyuna yeni girdi, o attı abi.
Oğlum,
Abi 2'ye 1 pozisyon ya. Yamal 2'ye 1 yedik ya. Abi yeter ya. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Bu nasıl bir rezillik ya. Ya rezillikten başka bir şey değil ya şu skor.
Adam tertemiz topu indirdi ya, ne faali.
Çık artık aklımdan. Ya da gel. <laughs> Moralima 0 0 0.
Bir şey değil mi?
4 oldu arkadaşlar. 4 oldu arkadaşlar. Dakika 53.
Hay ana topuna bak ya.
Lamine Yamal bıraktı. Ferran Torres dördüncü golü attı.
Yapacak hiçbir şey yok. Tamam, herifler güçlü de Montella bu maç ciddi anlamda sıçtı. Yani doğru önlem alamama, her duran topta bu kadar ciddi kontra yeme, bunlar çok büyük eksiler. Bu maça düzgün hazırlanılamamış arkadaşlar.
Çok iyi. Olsun olsun. Abi yeriz. Yeriz abi. Yeriz abi.
Gerçekten çok mutsuzum ya. Gerçekten. Var mı faal bir şey? Yok.
Yok.
Allah Allah.
İspanya'nın gücü tamam ama bu kadar çok. Her atakta pozisyon. Kalecimiz 5 tane.
5 olur. 80'e kadar 6 olur yani.
Adam baksana Arap atı gibi koşuyor ama.
Adam yürüyerek geçiyor ya. Allah çarpsın yürüyerek geçiyor ya.
Oy.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Oy.
Eyvah eyvah. Hocam 5 oldu.
Oy.
Ya yapmayın çocuklar. Allah rızası için yapmayın. Azıcık oynayın ya.
5-0 oldu. Adam ne gol attı lan.
Azıcık oynayın ya. Türkiye bu değil ya. Ne yapıyorsunuz abi?
Adam ne gol attı lan. 5-0 oldu.
Ya yapmayın kurban olayım ya.
Yamal'a bak, defans yapıyor yani.
Yamal top alıyor bir de ya.
Yamal defans yapıyor, top alıyor. Yamal koşuyor.
Yamal'a pas
Yamal koşuyor. Yamal pas veriyor.
Merino da.
Merino baktı kim?
Yapma. Oha!
Ya yok be! Bu da yok artık yani. Hat-trick yaptı Merino. Yani adam pas vereceği kimse yoktu, şuta dinledi, o da gol girdi.
Evet 5 geliyor. 5 geliyor. Adamın attığı gole bak.
Oha.
Gole bak.
Böyle yapıyor böyle. 3 diyorum 3. 5-0 oluyor arkadaşlar. Adam öyle bir gol atıyor ki ceza sahası dışından. Aman ya Rabbi ya.
Abi bak kimse basmıyor ha. Kimse basmıyor. Bu golde Uğurcan'ın hiçbir hatası yok. Bu şutu kurtaramaz yani Uğurcan. Nasıl kurtaracak? Şu şuta bak. Adam 90'a göndermiş ya.
Ağzına sıçıyor.
Oğlum ne oluyor?
5-0.
Ne olur 8 alsın.
Abi.
58 yaz. <laughs> Elim yoruldu yazmaktan. Adam ölçtü, biçti, vurdu.
Eyvah yok, gene boş. Böyle bir şey yok be kardeşim. 6 numaralara hat-trick yaptı be kardeşim. 3 yapıyor herif ya. 5 oldu be kardeşim. 5 oldu ya. Ya gerçekten hayal kırıklığı. Böyle bir hayal kırıklığı olamaz. 5 oldu be kardeşim.
Kontraya bakar mısın ya?
Kaleye baktı. Merino.
5 oldu abi. Merino hat-trick yaptı ya. Türk milli takımı bu kadar aciz duruma düşmemeli abi. Bu kabul edilebilir değil ya. Evet, İspanya çok güçlü ama bu seviyede bu skor, bu oyun, bu kadar ayaklar altına alınması diyecek hiçbir şey yok. Ya skor 5-0, Uğurcan 4 tane top falan çıkardı yani düşünün. Bir de 2 tane %100 topu dışarı atamadı, kaleye atamadılar. Topun gittiği yere bak abi. İbne de o kadar güzel vurmuş ki.
Ne biliyor musun? Daha 53. dakika 4-0. Yani bu devam eder böyle. Adamlar bırakmasa. Kaleye vurmasın lan. Kaleye vurmasın abicim. Önünü niye boş bırakıyorsunuz abi? Abi orta sahada hat-trick yaptı ya. Adam orta sahanın bir de şey yani defansif şey orta saha. Abi ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum.
Top hep kalıyor önlerinde gerçekten ama ya. Of. Of.
Ben o gol olmaz sandım.
Çok basit attı.
Herif hat-trick yaptı. Bak bomboş.
Allah çarpsın yok, kafayı yiyeceğim ya. Bu nasıl bir defans attı ya?
Rezil rezil defans. Tüh, Allah sizi ne yapmasın rezil defans.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim ya.
6.
Abi yeter, Allah çarpsın yeter.
6 6 oldu 6.
Allah'ım çıldıracağım ya. Dakika 3 dakikada bir gol yiyoruz. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Aba. Aba.
Aba 6. 6 oldu lan. 6 tane atılır mı be? Oha İspanya ya.
Montella senin Allah belanı versin.
Oha İspanya ya.
Montella. Senin Allah belanı versin Montella ya.
Adamlar bize San Marino.
Ya bu ne abi ya?
Faroe Adaları muamelesi çekiyor be. San Marino Faroe Adaları muamelesi çekiyor. Bire utanmazlar, yazık günah be. Montella istifa et be. İstifa et be Montella be.
Ya Montella aklına şimdi mi geldi? İki oyuncu değiştirmek. 6 olacak.
Zahmet oldu be hocam.
Adamsın istifa edersin ya. Bak Allah Allah. Allah Allah. Merino'ya bak ya. Al.
Oo, Allah.
Allah.
6 oldu.
Allah Allah. Lan FIFA mı oynuyoruz oğlum? FIFA mı lan? Oğlum sesim kısıldı. İstifa edin lan. Ya Montella yürü git. Gürcistan'ı yeniyor, yeniyor. Kahraman çıkartılıyor ya. Lan yürü git lan şuradan. 6-0 ne? Utanmaz adam.
Montella bu maça farklı bir stratejiyle çıkmış. Atamıyorsak yiyek diye. Atamadıkça yiyor adam. İstifa et. Abo.
Atamadıkça yiyoruz. 6 oluyor. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Vallahi dönmeyin ya.
Ama Montella'nın strateji çok iyi ilerliyor bak. Atamadıkça yiyor. Yani bu maçtan sonra bu adamı göndermeyenler utansın yani bak.
6-0.
Offside yok mu ya? Offside yok mu?
Olur 5-0 abi.
Yoruldum.
10 dakikada bir gol yiyoruz.
62 Şerefsiz bu İspanyollar
Lan ya 58'de 58'de yemişiz. 5 dakikada bir gol yok.
Yine geliyorlar ya. Anasının gözü, anasının gözü be kardeşim. 6 oldu be kardeşim. Ya bir tane adam hepsini çalımlıyor be. Yok artık ya. 6 oldu, nasıl bir iş bu ya? İnanılmaz bir tablo hocam bu. Korkunç da değil, başka bir şey bu. 6 oldu arkadaşlar.
Yapma ya. Yapma bu oğlum. Abi herif bak, topu kaptıkları anda ortadaki adamın ileriye bir koşusu var. Şu golü atan Pedri'nin. Öyle bir çıkışı var ki bu kadar hızlı geçişi de iyi yapamazsın ya.
Adamlar artık bizim oraya iki kişi geliyorlar ha, hepsi.
Yapmayın abi.
Gol. Adamlar artık pozisyon olacağı zaman iki kişi geliyor. Diyorlar ki geridekiler ya gitmeye gerek yok. İki kişi de olsak atıyoruz nasıl olsa diyorlar.
Abi
Koşmuyorlar ya.
Dalga geçiyorsunuz.
Vallahi billahi bu ne ya?
Abi ıslıklayın diyorum, ıslıklayın.
Umurumda değil ya. Fark ettin mi? Koşmadılar.
Yok abi,
Üç kişi hariç gelmedi kimse.
Ben anlamadım.
Niye gelsin ki? İki kişi kendi atıyorlar ya.
Mesela Hakan'ı çıkarsın abi.
6 oldu. Meri'yi bir sağa yatırdı, bir sola yatırdı.